Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Başlayalım. Oo, uzaylı şöyle. Bu bu arada Nus Brawl arkadaşlar. Normal Brawl Stars değil. Haberinize. Hasar yedi. Ay. Şöyle bir arkadaş olmaya çaktırmadan dedim. Nani'yle Nani'yle karşılaşmasını bilmiyor herhalde. Dostum. Bir tane abi var ya, üç ve üç vuruyor böyle dostum diyor. Sen Brawl Stars Pro'suyla karıştır paylaşır. Böyle karışır falan. Ben abiyi çok seviyorum ya. Yenildik dostum.
Nice piece of work!
<laughs> Abi çok iyi ya. Dostum geliyorlar dostum. Dostum şuraya bir ateş. Dostum ultiyi attılar dostum. Dostum annem dostum.
Nice piece of work! I'm gonna roast you!
Çok iyi aldım arkadaşlar. Benim dostum. Dostum. <laughs> Al smack. Anam. Arkadaşlar. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Bad to the cone.
Benim salaklığım ya.
Woo!
Ya arkadaşlar. Buraya gel. Ben sana çok sinirliyim. <laughs> Geberdin. <laughs> Şeytan yürüyüş. Bir dakika lan, şaka diyor. Gel bakalım dostum. Gel anam. Ah dostum. Dostum çok iyi oynadı dostum. Karakter değişimi dostum. <clears throat> Şuradan çıkalım. Karakter değişimi bu. Ne de seçelim dostum. Bence sen de seçebiliriz.
Nap time for the win.
Kostüm de seçelim. Hmm. Neyse lan. Oh.
Ah. Kara geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var seni bekleyen, birçok kızım var tükenip bitmeyen, zaafım var ardım var.
Let's go have a look-see.
Helal olsun. Deli gibi dalmak yok.
Ah, whatever.
Hat hata yaptım dostum. Hani din din din, hani din din din. Dostum çok kötü bir hata yaptım.
Whoa, chill.
Onu yapmamam lazım dostum. Dostum, toksik dostum. Arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın bu arada. Çok ihtiyacım var. Deli bir
Ah, whatever.
sanki ihtiyacım olmayacak gibi şey yapıyorsun ya.
Hey!
Yapıyorum ya işte. Ben onu çok gıcık kapıyorum ve öldü galiba doş. Aga be doş.
Playtime's over, kids.
Çok iyi oynadı. Burada saat gece üç gece. Ben oraya okula gitmeyeceğim. Ayağım burkuk ben okula gitmeyeceğim. Arka. Ya yarın da kermes var şansıma. Ne güzel kermeste yemek yiyecektim ya. Kermes üç yüz elli mi dört yüz seksen mi öyle bir şey para alacaktım. Ama işte. Bir kupa hayatta veremez gençler. Hayır. Oha! Geri sen de oynayalım. Moralim bozuldu dostum. Bir tur e, sen de oynayıp çıkacağım arkadaşlar. Çıkacağım derim yani. Kaydı kapayacağım, ondan sonra az da oynayacağım.
Nap time.
Nap time. Ne oynayalım dostum? Zaten düello oynadık. Ben niye düelloya bakıyorum ama, ama um, sen değil bunu oynayalım. Sonra kaydı kaparım. Ah. Oo. Ha.
So tired.
I do not seek revenge.
Tamam. Oh, adam da beni döşedi la. Hadi. Ya Bibi cool ya.
For the win.
Bibi coolsuz ol. Tamam tamam. Hani din din din. Hani din din din. Aga be dostum.
Nap time.
Kurtarayım sana dostum.
Yay! Woohoo!
Yay.
Whoa, chill. From sleep chance to dream.
Dostum annem der dostum. Helal olsun dostum. Geliyorum dostum.